Herkese merhaba. Truva Savaşı serisinin 10. bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölüm Hektor'un eşiyle yani Andromake ile tanışmıştık. Homeros kendisinden kusursuz Andromake diye bahsediyordu. Artık bu bölümde tekrar savaş alanına dönüyoruz. Bu bölümde Zeus'un acı kuvvetine tanıklık edeceğiz ve Agamemnon'un çaresizliğini göreceğiz. Artık İlyada 8. bölümdeyiz. Yani biz video olarak 10. bölümdeyiz ama kitabı okursanız anlatacağım olaylar 8. bölümde geçiyor. Bu bölümün özelliği, yani 8. bölümün özelliği ilk defa Hektor'un öne çıkarıldığı bölüm olması. Ama biz videomuzda Hektor'u çok görmeyeceğiz. Ben daha çok iki önemli olay üzerinde durup 8. bölüm sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu arada soğuk beni de vurdu. Ben videoyu Ocak 2019'da yapıyorum ve o yüzden biraz hastayım. Yapacağım hatalar olursa da şimdiden sizden af diliyorum. Şimdi geçelim İlyada'ya. Dediğim gibi kitabın 8. bölümündeyiz ve 8. bölüm Tanrılar Kurultayı ile başlıyor. Sabah Zeus bütün tanrıları karşısına topluyor ve bir konuşma yapıyor. Bu kısımda Zeus'un ne kadar güçlü olduğunu görüyoruz. Adeta bütün tanrılara meydan okuyor. Bakın çok ilginç şu şekilde. Hiçbir tanrı ya da tanrıçanın savaşa bir daha müdahale etmemesini söylüyor. Hatırlarsanız bu uyarıyı daha önce yapmıştı ama ne Afrodit ne Athena ne de Hera bunu dinlememişti. Bu sefer eğer özellikle de Akalara yardım eden bir tanrı ve özellikle belirtiyor tanrıça olursa onu Olimpos'tan aşağıya ta Tartaros'a kadar yani yer kabuğunun altına kadar atacağını söylüyor. Zeus'un ilk defa kendi gücünden bahsettiğini görüyoruz ve biraz önce dediğim gibi tanrılara meydan okuyor. İsterlerse yeryüzünden Olimpos'a altından bir halat sarkıtmalarını, bütün tanrıların bir tarafta yani yeryüzünde, kendisinin de bir tarafta yani Olimpos'ta olmasını ve ipi çekmelerini söylüyor. Yani kısaca diyor ki çekin bakalım ne olacak ve cevabı kendisi veriyor. Beni yerimden kıpırdatamazsınız ama ben o ipi bir çekersem sadece sizi değil yeryüzünün dağlarını, ovalarını ve denizlerini de yukarıya fırlatırım diyor. İşte Zeus aslında bu. Muhteşem bir güç. Sonuçta boşu boşuna herkes ondan korkmuyor ama o güce rağmen Zeus her şeyi ilginç bir şekilde gizli saklı yapmaya çalışıyor. Hatırlarsınız Hera'dan çok korkuyor Zeus ve özellikle de çapkınlık işlerini olabildiğince gizli saklı yapmaya çalışıyor. Belki öyle daha fazla zevk alıyordur, bilemiyorum. Neyse, tanrılara gözdağını verdikten sonra Zeus biniyor altından arabasına. Burada Homeros'un çok hoş betimlemeler yaptığını görüyoruz. Mesela tunç ayaklı ve altın yeleli atların arabayı çektiğini söylüyor. Biniyor bu altından arabasına Zeus ve gidiyor İda Dağı'na yani Kaz Dağları'na. Ha, bu arada ben araba araba diyorum, yani aslında burada chariot'lardan bahsediyorum. Birisi kızmış bana, yorum yapmış. Sallama, o dönemde araba mı vardı diye. Araba dediğim zaman kastettiğim şeyler bunlar. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Mesela Sultanahmet videosunda da anlattığım yarışlarda bu arabalarla yapılıyordu. Yani bunlar da sonuçta araba. 2 ya da 4 atın çektiği işte chariot ya da quadriga denen at sayısına göre değişiyor bu isimleri.
Kullanılan, o dönemde kullanılan arabalar. Tanrılar da dönemin toplumu gibi bu arabaları kullanıyorlar. Zeus Kaz Dağları'na iniyor ve savaş alanını görebileceği bir tepede duruyor. Tabi bu arada savaş çoktan başlamış. Bildiğiniz gibi Truva Savaşı sabah başlıyor, savaşıyorlar. Akşam ordular geri çekiliyor. Bu şekilde devam eden bir savaş. Çıkarıyor altından terazisini ve Truvalıların ölümünü bir kefeye, Akaların ölümünü de öbür kefeye koyup tartıyor. Aslında burada her iki ordunun da kaderini tartıyor. Ve ilginç bir şekilde ilk defa o gün Akaların ölümü ağır basıyor. Zeus her iki ordunun da kaderlerini tartarken savaş tüm hızıyla devam ediyor. İlk başta belirtmiştim Hektor'un bu bölümde kahramanlıklarından çokça bahsedildiğini. Gerçekten de bu bölüm Hektor savaş alanında çok etkili. Gerçekten de Aka ordusuna büyük sorunlar çıkarıyor ve Hektor'un durdurulması gerekiyor. Bu yüzden de yaşlı Nestor ve Diomedes biniyorlar bir savaş arabasına ve başlıyorlar dört nala Hektor'un üstüne sürmeye. Arabayı Nestor yönlendiriyor. Amaçları şu: hızlı bir şekilde Hektor'un yanından geçerken Diomedes'in mızrağıyla Hektor'u vurması ve öldürmesi. Bu ikisi gaza gelmiş bir şekilde dört nala ilerlerken Zeus'un dikkatini çekiyorlar. Ve Zeus arabanın önüne bir yıldırım fırlatıyor. Aslında bu hareketiyle hem Diomedes ve Nestor'un hem de Hektor'un hayatını kurtarıyor. Hani derler ya, her işte bir hayır vardır. Gerçekten de öyle. Eğer Diomedes ve Nestor Hektor'a saldırsalar belki başarılı olacaklardı. Ama Truvalıların arasında kalacaklar ve hemencecik de öleceklerdi. Zeus aslında bu hareketiyle onları kurtarıyor. Bakın bu görselde yıldırımın düştüğü o anı görüyoruz. Burada pek bir şey yok aslında. Bu bir kitap için çizilmiş bir çizim. Bir sonraki görsele bakalım. Bakın bu çok daha güzel. Bakın Nestor ne kadar korkmuş. Yani Zeus'tan gelen uyarıyı anlamış. Ama Diomedes'e bakarsak kendinden çok emin. Hatta Zeus'a meydan okur gibi bakıyor. Çünkü Diomedes biraz Athena'dan da aldığı güçle kendini biraz daha böyle diğer savaşçılardan üstün görmeye başladı. Bu bölümün sonunda da onu göreceğiz. Burada da o kibirini ve kendine olan güvenini görebiliyoruz. Yani Zeus'a bakın ne kadar düşmanca bakıyor. Hatta meydan okur gibi bakıyor. Ama bilmiyor ki aslında Diomedes hayatı kurtulan Hektor değil kendisiydi. Diomedes ve yaşlı Nestor'u yolundan çeviren Zeus sadece bununla kalmıyor. İda Dağı'nın tepesine yıldırımlar düşürerek Truvalıların zaferini müjdeliyor. Arkalarında Zeus'un desteğini gören Truvalılar Aka ordusuna karşı saldırıya geçiyorlar ve Truvalılar gerçekten de kısa süre içerisinde Aka ordugahının önüne kadar geliyorlar. Yani Akalar 9 yıl önce çıkartma yaptıkları kumsalda kıstırılıyorlar. Bu bir ilk aslında Truva Savaşı için. Çünkü bugüne kadar Truvalılar hep kentin içindeydi ve Akalıları kent surlarından uzak tutmaya çalışıyorlardı. Bu sefer tam tersi bir durumu görüyoruz. Truvalılar saldırıya geçti ve Akaları kendi kampları önünde kıstırdılar.
Tüm bunları, yani Zeus'un savaşa müdahalesini gören Hera ve Athena, tahmin edersiniz ki öfkeden deliye dönüyorlar. Artık siz de Hera ve Athena'nın kişiliklerine iyice hakim olmuşsunuzdur. Bu ikisi çıldırıyorlar, öfkeden deliye dönüyorlar ve Athena bir çılgınlık yapıyor. Zeus'un gömleğini giyiyor, silahlarını kuşanıyor ve Hera'yı da yanına alıp savaş alanına inmeye kalkıyor. Ki hatırlarsan sabah Zeus'un çok ciddi bir uyarısı vardı. Olimpos kapılarının açılma sesini duyan Zeus öfkeden deliye dönüyor. Hatta öyle ki her yere yıldırımlar düşmeye başlıyor. Hemen Iris'e, yani gökkuşağına, Athena ve Hera'nın yollarını kesmesini ve onlara şu mesajı iletmesini söylüyor. Aynen şunu söylüyor Zeus. Eğer oraya gelirsem atlarının ayaklarını kıracağım, arabalarını paramparça edeceğim ve tanrıçaları da yıldırımlar ile döve döve Olimpos'tan aşağı atacağım. Yıldırımların yaraları onlarca yıl geçse bile kapanmayacak. Bunları aklına koysunlar diyor Zeus. Yani resmen tehdit ediyor. Ki daha önce de yapmadığı bir şey değil, yani yıldırımlar ile birilerini Olimpos'tan aşağı atmışlığı da var. Hephaistos mesela bunlara güzel bir örnek. Iris hemen fırlıyor ve yollarını kesiyor iki tanrıçanın. Zeus'un dediklerini iletiyor. Burada da o anı görüyoruz. Bakın Iris ne kadar korkmuş. Daha doğrusu Zeus'un yapabileceklerini bildiğinden oldukça telaşlanmış. Bir şeyler anlatmaya çalışıyor tanrıçalara. Yüzündeki o telaşı görebiliyoruz. Athena'yı zırhları içinde görüyoruz. Bu eser kitaba göre biraz farklı yorumlanmış. Zırhları içinde olan haliyle Athena, o biraz daha böyle sağduyulu yaklaşmış olaya. Hera'nın da yüzünden öfkesi okunuyor. Ama kitapta tam tersi bir durum var. Şimdi biz kitaba göre devam edeceğiz öyküye. Zeus'un mesajını alan tanrıçalar hemen arabanın yönünü Olimpos'a çeviriyorlar. Fakat burada bence dikkat edilmesi gereken nokta, Hera korkuyla Olimpos'a dönerken Athena da öfkeyle Olimpos'a dönüyor. Hemen onların ardından Zeus da Olimpos'a geliyor durumu kontrol etmek için. Ama ne gelmek, öyle bir hışımla geliyor ki koca dağ, tanrıların evleri, altın avlu falan zangır zangır titriyor adamın öfkesinden. Yani öyle sert basıyor ki yere, her adımında depremler yaratıyor Zeus. Gözlerinde yıldırımlar çakıyor, Olimpos'un her yerine yıldırımlar düşmeye başlıyor, gök gürlüyor kulakları sağır edecek gibi. Zeus bu siniriyle oturuyor tahtına. Dediğim gibi bütün tanrı ve tanrıçalar kaçıştı ama bir tanesi kaçmıyor. O kim? Athena. Athena korkmuyor babasından ama öfkesinden susuyor. Çünkü Athena aslında çok tehlikeli bir tanrıça ve son derece sinsi. Zeus çok güçlü bir tanrı olmasına rağmen Athena'yı her zaman yakınında tutuyor. Çünkü Athena deyim yerindeyse babasının kızı. Zeus'un beyninden doğduğunu anlatmıştım geçtiğimiz videolarda. Yani Athena Zeus'un zihninin bir parçası ve vücut bulmuş hali.
Zeus babasına karşı isyan etmiş ve onu Tartaros'a hapsederek tanrıların kralı olmuştur. Athena'nın da fırsatını bulsa bunu yapacağından emin olan Zeus, Athena'yı her zaman yakınında tutar. Çünkü dediğim gibi babasının kızı kendi zihninden bir parça ve yapacaklarını çok iyi biliyor. Biraz da Athena'dan aslında çekiniyor. Ben bu durumu bir Star Wars hayranı olarak Sith düzenine benzetiyorum. Zeus'un babası Kronos da kendi babasını alt edip başa geçti. Zeus da kendi babasını alt edip kendi düzenini kurdu. Tıpkı Sith'ler gibi. Sith düzeninde de çırak ustayı öldürene kadar hep ona sadık olur ama ne zaman ustasını öldürecek güce erişir, işte o zaman vakit kaybetmeden ustasını öldürüp yerine geçer ve kendisine bir çırak seçer. Yunan mitolojisinde de buna benzer bir durum görüyoruz. Belki Star Wars'taki Sith düzeninin esin kaynağı da Yunan mitolojisindeki bu iç çekişmelerdir. 8. bölümde Olimpos'ta yaşananlar bunlar. Bir de yeryüzündeki duruma bakalım. Yeryüzündeki durum da şu, Truvalıların saldırısından sonra artık akşam olmuş. Truvalılar Akaların ordugahını kuşatmış ve Aka ordusu sahile kısmış durumda. Bütün Truva Ovası ışıl ışıl ateşlerle donatılmış ki Akalar bir karşı saldırı başlatmasınlar ya da gemilerine binip kaçmasınlar. O dönemin şartlarını da düşünürsek zifiri karanlık bir sahile saldırmak da akıl kârı değil. Tabi Akalar da bu durumda boş durmuyor. Özellikle Agamemnon'un burada yoğun bir çabası olduğunu görüyoruz. Çünkü ordusu yok edilmek üzere. Hemen Akhilleus'a bir heyet yolluyor. Bu heyette tanıdıklarımız içerisinde mesela Odysseus var, Aias var. Bu heyetin gitme amacı Akhilleus'a Agamemnon'un özrünü iletmek. Agamemnon, Akhilleus'un savaşa dönmesi için hatırlarsanız ilk başta Agamemnon tarafından Akhilleus'tan alınan bir onur hakkı vardı. Briseis isimli çok güzel bir kız. Yani Briseis'i geri vermeyi teklif ediyor Agamemnon. Bu birincisi. Bunun dışında 7 tane Lesboslu kadın ki Lesbos'ta Ege Denizi'nde bizim Midilli dediğimiz ada olur. Yani Midilli adasından 7 kadın, 12 tane ödül kazanmış sağlam at, 10 külçe altın, Truva'dan istediği hazinelerin tamamı, 7 tane zengin şehrin yönetimi ve kendi kızını gelin olarak vermeyi öneriyor Agamemnon Akhilleus'a. Gerçekten de baktığımız zaman baş döndürücü bir teklif <laughs> yapmış Agamemnon. Yani neredeyse servetinin büyük kısmını Akhilleus'un ayaklarına sermiş. Bu arada ufak bir detay ama bence güzel. Giden heyet Akhilleus'u çadırında lir çalarken buluyor. Hatırlarsanız Akhilleus'un öğretmeni Keiron'du ve ona pek çok şeyin yanı sıra lir çalmayı da öğretmişti. Bence bu çok hoş bir ayrıntı. Yani Akhilleus burada hocasından öğrendiği liri çalıyor ve çaldığı lir de geçen bölümden hatırlayacağınız Eiton'un liri. Yani Hektor'un eşi Andromache'nin kral babasının liri. Hatırlarsanız Akhilleus Andromache'nin babasının şehrini yağmalamıştı ve hazinelerini almıştı. İşte aldığı hazineler içerisinde babasının liri de var. O liri çalarken heyet geliyor ve Akhilleus'u lir çalarken görüyorlar. Bakın burada çadır yerine bir kulübe yapılmış ama Akhilleus'u elinde liriyle görebiliyoruz.
Bir sonraki görselimize geçelim. Burada gene Akhilleus'a giden heyeti görüyoruz. Akhilleus ile Odysseus el sıkışıyorlar ki burada Odysseus'u şapkasından tanıyabiliyoruz. Akhilleus da zaten tanrısal olarak betimlenmiş burada. O da oradan belli. Burada da bakın lir detayı es geçilmemiş. Akhilleus gelen heyeti çok güzel karşılıyor. İşte ateş yaktırıyor, kuzu çevirtiyor, şişler yapıyorlar, şaraplar içiyorlar falan. Gerçekten de gelenlerin gönlünü hoş tutuyor. Heyet gelme amaçlarını açıkladığında ise Akhilleus Agamemnon için bir daha ne olursa olsun savaşmayacağını söylüyor. Agamemnon'un bugüne kadar çok haksızlık yaptığını, her zaman en çok savaşanın kendisi olduğunu ama aslan payını her zaman Agamemnon'un aldığını, buna da hiçbir zaman itiraz etmediğini söylüyor. Ve devamında bence çok güzel cümlelerle kendisini açıklıyor. Aynen İlyada'dan aktarıyorum. Agamemnon ne diye getirdi buraya koca bir orduyu? Güzel saçlı Helen uğruna değil mi? Bir tek Atreus oğulları mı sever kadınlarını? Yani Atreus oğulları dediği Menelaos ve Agamemnon. Ben de yürekten seviyordum kendiminkini. Yani Agamemnon'un aldığı Briseis'i kastediyor. Ama Agamemnon bana oyun oynadı, onur payımı elimden aldı, beni bir daha kandıramaz diyor. Devamında da biraz böbürleniyor. Özetle şöyle diyor. Ben savaştayken Hektor surların dışına bile çıkamıyordu. Ama şimdi birkaç metre ötemizde ordusuyla şafağı bekliyor ve sizleri yok edecek. Zaten ben de yarın sabah gemime binip Yunanistan'a döneceğim. Siz ne yaparsanız yapın, çok da fifi diyor. Heyet üyeleri <laughs> yedik içtik ziyade olsun deyip Akhilleus'tan izin istiyorlar ve Agamemnon'un çadırına gidip Akhilleus'un dediklerini aktarıyorlar. Bu sırada yani Akhilleus'un söyledikleri aktarıldıktan sonra Diomedes araya giriyor. Çok sevdiğim karakterlerden birisi Diomedes ve gerçekten de dik duran bir karakter. Agamemnon'a kızıyor. Akhilleus'a barış teklif etmeyecektin, bir sürü hediye önermeyecektin. Adamın zaten burnu büyük, bir de sen böyle yaptın, iyice cakasını arttırdın diyor. Bırak ne hali varsa görsün, istediği yere gitsin. Şimdi bizler uyuyalım. Sabah da askerlerin sen ön önüne çık, kral olarak yani Agamemnon'u söylüyor. Ve Truvalıları bekle. Biz aslanlar gibi savaşırız. Tanrılar ne isterse o olur. Sen o yüzden üzerine düşeni yap diyor. Bu sözler üzerine yani Diomedes'in sözleri üzerine bütün krallar ve kahramanlar çadırlarına kendi askerlerinin yanına dönüyorlar ve başlıyorlar sabahı beklemeye. Akalar ve Truvalılar çarpışmak için sabahı beklerken bizler de 10. bölümümüzü bitirmiş olduk. Gelecek bölümde Odysseus ve Diomedes küçük bir keşif görevine çıkacaklar. Hektor ile Agamemnon savaş alanında karşı karşıya gelecekler ve daha birçok ilginç olay yaşanacak. O yüzden ben daha fazla lafı uzatmayayım, bölüm de uzamasın. Bir sonraki Truva bölümünde görüşmek üzere, hoşça kalın.